Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Sen kimsin peki? Sen daha mı iyisin benden? Sen de Bahar'la oynuyorsun. Daha mı farklısın benden?
Ben kim olursam olayım senden vazgeçemiyorum. Sen? Kimi seviyorsun? Kimi istiyorsun?
Kimseyi! Kimseyi sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Ömer'i de, Cengiz'i de, babamı da. O babam var ya, öyle bir yetiştirdi ki beni. Kuvvetli mi sanıyorsunuz kendinizi? Ha? Geleceksiniz, ortalığı dağıtacaksınız, istediğinizi yapacaksınız. Yapamazsınız. Boynunuzu kırar gibi kırarım kalbinizi. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız.